Merhabalar, bugün bir başka bilişsel çarpıtmayı konuşacağız. Melimalı düşünce biçimi. Melimalı düşünce biçiminde kişi kendisi ve çevresindeki insanlarla ilgili katı ve değişmez bazı kurallar belirler ve bu kurallara uyulması ile ilgili beklentiye girer. Kendisiyle ilgili kişi bu beklentileri karşılanmadığı zaman suçluluk, hayal kırıklığı, yetersizlik duyguları hisseder. Başka insanlarla ilgili bu beklentileri karşılanmadığı zaman da yine hayal kırıklığı, üzüntü, öfke gibi duygular ortaya çıkarır. Başka alternatifler olabileceği veya bu kuralların esneyebileceği söylendiği halde kişiler bu kural, koydukları bu kurallardan vazgeçmek istemezler. Dolayısıyla kendileriyle olan ilişkilerinde de, insanlarla olan ilişkilerinde de sorun yaşar bu kişiler. Kendilerine göre her zaman beklentilerinin altında kalmışlardır, yetersiz hissederler. Örneğin bir sınava girerler, iyi bir puan aldıkları halde daha yüksek puan almalıydım diye düşünür. Başka bir insanla olan ilişkilerinde de örneğin bana böyle davranmamalı, her durumda insanlar birbirlerine karşı saygılı davranmalı, beni seviyorsa ne istediğimi anlamalı gibi beklentiler oluştururlar. Dolayısıyla karşılarındaki insana bunu ifade etmediklerinde de e, ilişkilerde ciddi sorunlar yaşayabilir bu kişiler. Tabii ki terapide bu bilişsel çarpıtma ortaya çıkarılmalı, kişinin fark etmesi sağlanmalı ve esnetilmesi üzerine diğer e, bilişsel çarpıtmalarda olduğu gibi e, süreç içinde çalışılmalıdır.